Merhaba arkadaşlar, Kimya Sayfam kanalına hoş geldiniz. Ben Emine Hoca. Bugün sizlerle T Y T'nin ilk konularından olan kimyanın sembolik dili konusunu işleyeceğiz. Hadi gelin beraber başlayalım. Evet, öncelikle maddeyi tanımlıyoruz. Madde nedir? Basit tanımıyla kütlesi, hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapısı olan her şeye madde diyeceğiz. Bakın, madde olması için dört tane şey saydım. Birincisi kütle olacak. M harfiyle gösteriyorduk. İkincisi hacmi olmalı. Uzayda kapladığı yer biliyorsunuz ki. Üçüncü özelliğimiz eylemsizlik özelliği. Eylemsizlik nedir arkadaşlar? Maddenin mevcut halini koruma isteğidir. Yani katıysa katı kalmak ister, sıvıysa sıvı, gazsa gaz kalmak ister. Kimyada eylemsizliği bu şekilde tanımlayabiliriz. Ve son özelliğimiz tanecikli yapıda olması. Maddenin tanecikli yapıda olması kimyada ne anlama geliyor arkadaşlar? Bütün maddelerin atomlardan oluştuğunu söylüyoruz ve bu bütün maddeler için ortak özelliktir diyoruz. Peki bu dört özellik, yani kütle, hacim, eylemsizlik, tanecikli yapı maddenin ortak özellikleridir arkadaşlar. Bunlar maddenin ortak özellikleridir ve maddenin ortak özellikleri madde miktarına, madde miktarına nedir? Bağlı özelliklerdir. Madde miktarına bağlı özelliklere maddelerin ortak özellikleri diyeceğiz. Peki maddeyi biz ikiye ayırıyoruz. Saf maddeler ve saf olmayan maddeler. Saf maddelere baktığımız zaman fiziksel yöntemlerle başka maddelere ayrılamazlar. Homojendirler. Sabit basınçta belirli erime ve kaynama noktaları bulunur. Evet, saf maddelerin arkadaşlar erime ve kaynama noktaları sabittir. E, değişmez diyeceğiz. Peki saf maddeler nedir? Birincisi elementler. İkinci saf madde çeşidimde bileşikler. Elementler ve bileşikler saf maddeler. Saf olmayan maddelerse kimler arkadaşlar? Karışımlar. Karışımları da kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Birincisi homojen karışımlar, diğer adı çözelti. İkincisi heterojen karışımlar olmak üzere karışımları da ikiye ayıracağız. Evet, saf maddelerin element ve bileşikler olduğunu kesinlikle bileceğiz. Saf olmayan maddelerin de karışımlar olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Evet, ilk saf maddemiz elementlerdi. Tek çeşit, tek tür, tek tür atomlardan oluşan saf maddelere element denir. Evet, elementleri biz sembollerle gösteriyoruz. Elementler kendilerinden daha basit maddelere ayrıştırılamazlar.
Elementler atomik ya da moleküler halde bulunabilirler. Atomik halde bulunanlar bakın demir, neon, işte gümüş örneği verilmiş. Yani bir tane atomik, monoatomik de diyebiliriz. Monoatomik bunlara. Monoatomik. Yani bir atomdan oluşan. Moleküler olanlara da N iki, O üç, P dört atomlarını örnek vermiş arkadaşlar. Böyle iki olanlara diatomik, N iki, diatomik ya da üçlü olanlara triatomik diyebiliriz. Ee, bunları da söylemiş olalım sizlere. Evet, atomik yapıdaki elementleri göstermiş, moleküler yapıdaki elementleri bize şematik olarak göstermiş. Homojendirler. Sabit sıcaklık ve basınçta erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk gibi ayırt edici özellikleri bulunur. Evet, saf madde olduğu için arkadaşlar saf maddelerde erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk ayırt edici özelliklerdir. Yani o elemente özgü özelliklerdir. Kendine has özelliklerdir. Antik dönemde önce su, sonra toprak, hava, ateş element olarak kabul edilmiş. Daha sonraları Robert Boyle tarafından bugünkü modern element tanımı yapılmıştır. Bu da önemli arkadaşlar. Element tanımını, element tanımını kim yapmıştır? Robert Boyle. Robert Boyle elementi bugünkü haliyle bize tanımlayan bilim adamıdır Robert Boyle. Bunu da aklımızın bir kenarına yazalım. Element sembolleri farklı simya döneminde farklı şekillerle gösterilmiştir. bin beş yüzlerde şu şekilde güneş şeklinde gösterilmiş, bin altı yüzlerde farklı şekillerde bu şekilde farklı semboller kullanılmış. Bugün kullanılan element sembolleri bin sekiz yüz on dört yılında Berzelius tarafından elementlerin Latince adlarının ilk veya iki, ilk iki harfi kullanılarak oluşturulmuştur. Berzelius elementlerin sembollerini kullanarak arkadaşlar ilk ya da ikinci harflerini kullanarak sembollerini oluşturmuştur. Kalsiyumun Latince adı işte C ile yazılıyor. Sembolü ilk harfi büyük, ikinci harfi küçük şekilde yazılmıştır. Bakır, kaprium işte ilk harfi büyük, ikinci harfi küçük şeklinde Cu diye sembolize edilmiştir. Kükürt, sulfur büyük S harfiyle sembolize edilmiştir. Kim tarafından? Berzelius tarafından diyoruz.
Evet, elementlerin sembollerle gösterilmesiyle evrensel, ortak, daha basit ve anlaşılır bir dil oluşturulmuştur. Yani bütün dünyada ortak olması, ortak bir bilim dili oluşturulması anlamına geliyor. <clears throat> Hemen örneğimize bakalım. Yukarıda element ve bileşiklerle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliğe sahip olanları artı, olmayanları eksi ile işaretleyin demiş. Saf ve homojen olma elementlerde var, bileşiklerde de var arkadaşlar. İkisi için de ortak. Kimyasal yöntemlerle ayrışma, bileşikler kimyasal yöntemlerle ayrışır. Fakat elementler kendilerinden daha küçük maddelere ayrışmazlar diyoruz. Bileşenleri arasında sabit oran bulunma. Elementler zaten tek tür atom olduğu için bileşenler arasında herhangi bir oran yok. Bileşikler arasında ise, bileşiği oluşturan elementler arasında ise mesela H iki O belirli bir oran var. iki hidrojen, bir oksijen. Bakın burada gördüğümüz sabit bir orandan bahsediyoruz. Sembollerle gösterilme, elementler sembollerle gösterilirken bileşikler ne ile gösterilir arkadaşlar? Formüllerle gösterilir. Burada suyun formülünü yazdık. H iki O, değil mi? Bunlara formül diyoruz. En az iki veya daha fazla çeşit atom bulundurma bileşiklere ait bir özelliktir. Elementlerde tek çeşit atom vardır. Formüllerle gösterilme yine bileşiklere ait bir özelliktir. Tek çeşit atom içerme ise elementlere ait özelliktir. Bileşikler en az iki tür atom bulundurmak zorunda diyoruz arkadaşlar. Evet, bu tabloda bize element sembollerini ve element isimlerini vermiş. Ee, şöyle bir inceleyelim. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum diye devam ediyor. Ee, şimdi ben e, derslerde şunu söylüyorum arkadaşlar. Ee, gruplara göre bilmeniz gereken elementler var. Mesela bir A grubunda hidrojen, lityum, sodyum, potasyum. Bunların bir A grubunda olduğunu ve hidrojenin bir A grubundaki tek ametal olduğunu, diğerlerinin metal olduğunu bileceksiniz. iki A grubunda arkadaşlar Berilyum, e, magnezyum, kalsiyum, bu elementleri bileceksiniz. Yine aynı şekilde baryum, bunların metal olduğunu ve iki A grubu metal olduğunu bileceksiniz. üç A grubunda yine yıldızlı bor var, bor ve alüminyum var. Burada bora yıldız koydum arkadaşlar. Çünkü bor üç A grubunda ve yarı metaldir. O yüzden yıldızlı. dört A grubunda organik kimyanın temel elementi kim var? Karbon var. Bunu bileceksiniz. beş A grubunda arkadaşlar azotla fosfor var, ametaller. Yine altı A grubunda oksijenle kükürt, bunları e, bilmeniz gerekiyor. yedi A'da halojenlerde en aktif ametal grubunda flor, klor, brom ve iyotu mutlaka bileceksiniz. sekiz A'ya gelince, sekiz A'ya gelince yine bir yıldızlı ne var? Helyum var. Sonrasında neon, argon, kripton, ksenon, radon diye gidiyor. Şimdi e, şu yıldız koyduğum elementlere dikkat çekmek istiyorum. bir A grubundaki hidrojen sorularda tuzak olarak gelir. Helyum sorularda tuzak olarak gelebilir. Bunlara dikkat edeceksiniz. bir A'daki hidrojen <clears throat> bir A grubunda yer almasına rağmen ametaldir. Bor yarı metaldir arkadaşlar. Sonra helyum sekiz A'da bütün soy gazların son yörüngesinde sekiz elektron vardır derse yanlış olur. Çünkü helyum okte, e, dublet kuralına uyar. Daha sonra anlatacağız. Helyum son yörünge e, iki elektron bulunduran tek soy gazdır. O yüzden buna yıldız koydum. Bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ee, burada bazı metallerin neden, nerelerde kullanıldığı verilmiş. Krom kaplamacılıkta kullanılan bir metaldir. Ee, gümüş elektrik iletkenliği olan kıymetli eşya yapımında kullanılan bir metal. Altın kimyasal reaksiyonlara karşı isteksiz olduğundan soy metal olarak adlandırılır demiş. Civa oda koşullarında sıvı olan tek metaldir. Şimdi arkadaşlar burada bakın tam soy metal kavramından bahsetmiş altını yazarken. Tam soy metaller kimyasal reaksiyon vermezler. Kim onlar? Altın ve platin. Şimdiden aklınızda kalsın. Yarı soy metallerse yarı soy metallerse sadece kuvvetli asitlerle tepkime verirler. Bakır, civa, gümüş gibi.
Evet, bakır, cıva, gümüş gibi yarı soy metaller sadece kuvvetli asitlerle tepkime verirler. Diğer e, metaller ise normalde metaller ne yapar? Asitle tepkime verirler arkadaşlar. Tam soy metaller hiçbir asitle tepkime vermez. Yarı soy metaller ise güçlü asitler, yani sadece sülfürik asit ya da nitrik asitle, şu iki asitle tepkime verirler. Bunların detaylarına daha sonra geleceğiz. Civaya da bir yıldız koymuş. Civa arkadaşlar, civa. Oda koşullarında sıvı olan tek metaldir. Oda koşullarında sıvı olan tek metal civadır. Bu da aklımızda kalmalı. Evet, bu genel bilgilerden sonra bileşiklerle devam ediyoruz. İki ya da daha fazla tür atomun kendi kimyasal özelliklerini kaybederek belirli oranlarda birleşmesi sonucu oluşan yeni ve saf maddeye bileşik denir. Şimdi bu tanımı okuyoruz ama düşünelim, bileşik nedir? Şimdi bileşik deyince aklımıza ne gelecek? Mesela en klasik H iki O dedik ya da işte sofra tuzu, sodyum klorür olabilir, değil mi? So, e, suyun oluşumuna bakalım arkadaşlar. Hidrojen artı oksijen, şöyle sayılarıyla beraber suyu oluşturur. Şimdi siz evde ya biraz hidrojen alayım, biraz da oksijen alayım da bir su oluşturayım diyebilir misiniz? Diyemezsiniz, değil mi? Çünkü bakın ben buraya ne yazdım? Kimyasal bir reaksiyon yazdım. Dolayısıyla bileşiklerin oluşması, bileşiklerin oluşması, şu bizim bileşiğim tamamen neye dayanır? Kimyasal, kimyasal reaksiyona dayanır. Bileşiklerin oluşumu da kimyasaldır. E, bileşiğin elementlerine ayrılması da kimyasal yönteme dayanır. Bunu unutmayalım. E, bir maddenin bileşik olması için en az iki farklı tür atomunuzun olması lazım. Ve bunların rastgele değil, belirli oranlarda olması lazım. İşte iki hidrojene bir oksijen, bakın sayılarımız belli. Bu şekilde düşünüp kavramları daha rahat anlayabileceğinizi düşünüyorum. Bileşiklerin özelliklerine bakalım. Evet, bileşikler formüllerle gösterilir. Kendisini oluşturan taneciklerin özelliklerini göstermezler arkadaşlar. İşte hidrojen ve oksijen örneğine bakarsak yanıcı, yakıcı ve söndürücü özellikle, yani yeni özellikle bir maddenin oluştuğunu görüyorsunuz. Bileşikler fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamazlar. Kimyasal yöntemlerle ayrıştırılırlar. Bu kimyasal yöntem de elektroliz olabilir ya da ısıtma olabilir. Bileşenlerine ayrılması için kullanılır.
Sabit basınç altında belli erime ve kaynama noktaları vardır. Kimler gibi? Elementler gibi. Şu özellik neye ait bir özellik? Saf maddelere ait bir özellik. Yani saf maddelerin genel özelliği. Dolayısıyla bu özellik element ve bileşiklerin ortak özelliği oluyor. Bileşiği oluşturan elementler arasında belli bir oran bulunur. Bunu da söyledik. Formüle baktığımızda sayılar arasında belirli bir oran var. Elementler gibi bileşiklerde saf ve homojendir. En az iki ametal atomunun kovalent bağ ile birleşerek oluşturduğu yapıya molekül denir demiş, tanımlamış. Moleküllerde atomların cinsleri aynı ise element molekülü, farklı cins atomlar varsa bileşik molekülüdür. Arkadaşlar bakacaksınız, eğer tek tür atom varsa, tek tür atom varsa bu elementtir, element moleküldür. Moleküler halde elementtir. Ama bileşik olması için ne lazım? En az iki farklı tür element lazım size. Element moleküllerinin iki atomlu olanlarına diatomik, ikiden fazla atomlu olanlarına poliatomik yapılı molekül denir demiş. Mesela O iki arkadaşlar diatomik, diatomik e, ya da işte P dört ise poliatomik diye söyleyebilirsiniz. Çok atomlu demek, yani poli çok, değil mi? Diatomik iki atomlu, poliatomik çok atomlu anlamına geliyor. Evet, bir örneğimiz var. Bakalım. Aşağıda verilen taneciklerden hangisi bileşiktir? Evet, inceleyelim. Bakın S N kalay element sembolü. P on fosfor poliatomik bir element sembolü. Helyum e, atomik yapıda element sembolü. Sülfatsa kök arkadaşlar, kök olarak söylüyoruz. H N O üç nedir arkadaşlar? üç farklı elementten oluşmuş bir bileşiktir diye söyleyebilirsiniz. Bu arada toplam yükünün ne olması lazım arkadaşlar? Sıfır olması lazım. O yüzden şöyle yüklü kök bileşiklerine bileşik diyemiyoruz. Onu da dipnot olarak belirteyim.
Evet, yaygın kullanılan bileşikler ve sistematik yaygın adlarını vermiş bize. H iki O eğer iki ametal atomundan oluşuyorsa arkadaşlar, bileşiğimiz iki ametalden oluşuyorsa biz bunların sayılarını mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, nona, deka, pardon, deka sayılarıyla ifade edeceğiz. Nasıl yani hocam diyeceksiniz. Mono bir, di iki, tri üç, tetra dört, penta beş, hexa altı, hepta yedi, okta sekiz, nona dokuz ve deka on. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Bakın şimdi H iki O'ya bakıyoruz. iki ametalden oluşmuş. iki hidrojen olduğu için başına di ekliyorum. Dihidrojen. Bir oksijen olduğu için dihidrojen monoksit. Tabii biz bunun yaygın adıyla biliyoruz. Su. H C L yine e, iki ayrı ametal atomu. Hidrojen klorür şeklinde okuyoruz. Bu arada bu yaygın isimlerini de bilmeniz lazım. H C L tuz ruhu, hidroklorik asit, hidrojen klorür, tuz ruhu aynı şeyler. H iki S O dört sülfürik asit, zaç yağı, H N O üç nitrik asit, kezzap yaygın adı, asetik asit, sirke asidi, kalsiyum karbonat, kireç taşı, sodyum bikarbonat, yemek sodası, amonyak, kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç, sodyum hidroksit, sud kostik. Testlerde bunlar karşınıza gelecek. Potasyum hidroksit, potas kostik, kalsiyum oksit, sönmemiş kireç, işte sodyum klorür, yemek tuzu diye devam ediyor. Sodyum hipoklorit çamaşır suyu olarak söyleniyor arkadaşlar. Yaygın isimlerine hakim olmanız gerekiyor. Evet, sorularımız var. Devam edelim. Buna göre demiş öncüller verilmiş. Bir X maddesi ile ilgili dört tane öncül verilmiş. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir X maddesi safmış. E, safsa biz ne diyeceğiz? Element de olabilir, bileşik de olabilir, değil mi? Moleküler yapıda olma. Moleküler yapıda elementler de bileşikler de olabilir. Birden fazla atom içerme.
Birden fazla atom, yani birden fazla atom sayısı bulundurma. Yine elementlerin de bileşiklerin de ortak özelliği tek çeşit atom bulundurma arkadaşlar. Bakın, tek çeşit atom bulundurma elementlerin özelliğidir. Bileşikler en az iki tür atom bulundurmak zorunda. Dolayısıyla biz bu bilgilerden ne anlayacağız? Ne arayacağız? Moleküler halde bulunan bir element arayacağız şıklarımızda. Bileşikleri direkt eliyoruz. Şu atomik yapıda bulunan bir element, bu da işimize yaramaz. Ama moleküler yapıda olan N iki bizim işimize yarar. Cevabımız Edirne diyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer örneğimiz. Yukarıda bazı özellikleri verilen bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yapısında hidrojen ve oksijen elementleri bulunur. Peki, yaygın adı sönmüş kireçtir. Bir formülünde beş tane atom bulunur. Şimdi bakalım, beş tane atom olduğu söylenmiş. Adının sönmüş kireç olduğu söylenmiş. Zaten şuradan direkt çıkarmanız lazım bunu. Yapısında hidrojen ve oksijenin bulunduğu söylenmiş. Şimdi şıklara bakalım. Şunu direkt elersiniz. Yapısında hidrojen ve oksijen, e, hidrojen var ama oksijen yok. Ya da işte beş tane atomu yok. iki tane atomu var. Bunu elediniz. Burada kaç tane atom var? bir, iki, üç tane. Bunu da elediniz. Burada kaç atom var? beş atom var. Değil mi? bir, iki, üç de buradan beş. Bu benim şıklar, e, koşullarıma şimdilik uyuyor. Diyelim ki adını bilmiyorsunuz. Şuna bakalım. bir, iki, üç tane atomu var arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da elersiniz. Tamam. Şimdi bana ne kaldı? H N O üç ve kalsiyum hidroksit kaldı. Dolayısıyla ne yapmanız lazım? Tabii ki adını bilmeniz lazım arkadaşlar. Bunun adı nitrik asit. Şunun adı ise sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit. Dolayısıyla cevabımız ne olmalı? Diyarbakır olmalı diyeceğiz. Evet. Bugünlük burada bırakalım arkadaşlar. Konuyu şöyle bir anlatmış olduk sizlere. Umarım e, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Instagram sayfamda, kimya sayfam, her türlü e, konu eksiğiniz için ya da soru eksikleriniz için destek olmaya hazırım. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.